Japonya'da güne yağmurlu da olsa çok güzel başladı. Şimdi sizi öyle bir yere getirdim ki anlatamam ama öncesinde ufak bir bilgi vereyim. Japonya'da evcil hayvan sayısı on beş yaş altı çocuk sayısından daha fazla. Son verilen işte raporlara göre yirmi bir milyon nokta altı yüz bin evcil hayvan sayısı varken on beş yaş altı çocuk sayısı on iki milyon sekiz yüz seksen yedi bin lira. Yok, bin lira nereden geldi? Yok, sekiz, on yedi milyon, e, on yedi milyon altı yüz altmış yedi diye aklımda <laughs> kaldı. Yani evcil hayvan sayısı çocuk sayısından daha fazla. Öyle ki şimdi sizi getirdiğim yerde öyle bir yerde kahve içeceğiz ki hadi fazla Türk dizisi gibi olmasın, az sonra demeden kahve içeceğimiz yere çıkalım. Biraz tahmin etmeye başladınız mı yoksa merak hala üst seviyede mi? Üst seviyede mi? İçeri giriyoruz. Peki no with me? Okay. Önce bir çorap verdiler. Benim gibi altı aydır çorap giymeyen bir insan ilk defa çorap giyineceğiz. This is small.
Uh, this
This is not two hundred, this is one hundred. Because small. <laughs> I am joking, joking. <laughs> This is ok. Ya bu büyük terlik getirdi de tek tek yani. Abi tamam, bu bunun. <laughs> Okay, this is different food. Okay, inside have you a problem? Okay, say what is the problem? Şimdi anladığımız gibi biz bir tane kedi kafeye geldik. Az önce aşağıda söyledim ya, evcil hayvan sayısı Japonya'da fazla olduğu için böyle bir konsept yapmışlar. Japonya'nın sadece bu şehrinde, Fukuoka şehrinde değil, hemen hemen her şehrinde böyle kedi kafelerini görebilirsiniz. Ee, içeriye kahvenizi alıyorsunuz. Size bir çorap satıyorlar zorla. Giymek istemeseniz bile satıyorlar. Çorapla birlikte içeri giriyorsunuz. Kedileri severken kahvenizi içiyorsunuz.
Ee, evcil hayvan sevenler, farklı farklı kedileri sevenler için bence güzel bir konsept. Şimdi onu deneyimleyeceğiz. Ellerimizi yıkadık, kurallar belli. on dakikalık bir süremiz var ve kedilere fazla yaklaşmamanız, sadece sevmeniz lazım. Bir kediyi gösterdi. O kedi biraz daha hani temas kurarsanız ısırır dedi. Ee, o kediye dikkat edeceğiz ama ben şimdiden gerilmeye başladım. Çünkü çok kuralcılar ve çok titizliyorlar. Böyle olmaları da çok güzel. Kahvemizi alıp içeri giriyoruz. Outside drink. Have you a problem for you? Okay, okay. Outside. Yeah, okay, okay. Ya şimdi içeride bu kahveyle falan boş ver abi. Çıkışta içeriz ama kahve zaten mecbur. Onu içeceksiniz zorla. Okay. This is uh, five minutes, ten minutes long the cats outside the drink cafe, okay? Okay. Şimdi giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yine ne oldu ya?
Four.
Ha, okey.
Seven. One, two,
Ha, okey, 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 okey. Abi vallahi ama hop. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Benim kedi buraya yatmış lan. Abi girişte öyle böyle bir gerdiler ki ister istemez böyle içeride korkmaya başladım ben. Yani çok böyle didiklediler. Ama çok güzel kediler var abi. Hele şurada bir beyaz var. Önce o beyazı bir sevmeye bir gideceğim.
Isıran kedi bu muydu ya? Uyardıkları kedi. Abi kediler bir büyük. Böyle her tarafta kedi uyuyor, kedi yatıyor. Değişik bir şey. Bu ısırır mı, bir şey yapar mı ki bu ya? Bir okşayayım mı şöyle? Abi <laughs> ben vallahi gerildim ya. Şöyle oynayalım bakalım. Abi orada yatıyor. Biraz para verdik. Biraz sevebilir miyiz? Ama siz öyle yatarsanız biz sizi sevemeyiz de. Biraz biz sizi sevmek istiyoruz. Abi para verdik, uyuyor. <laughs> Yani ben onu sevemeyecek miyim? Canım, ciğerim, sen Japon musun? Canım, kulağını hareket ettiriyor ama bir şey olmaz değil mi? Canım, ciğerim, minnoşum, miniciğim, pisi pisi, ciğerim, kuzum, bir tanem, ciğerim, ciğerim. Abi bunlar hepsinin içi geçmiş. İçeriye bir hava mı veriyorlar? Böyle kedi mi olur? Oynaması lazım değil mi kedinin ya? Abi bunların hepsi uyuyor. Biz kimi seveceğiz? Abi uyandırmaya gerek yok. Vallahi uyandırmaya gerek yok. Abi kedi uyuşuk hayvan ya. Abi bu kaplan gibi böyle kedi mi olur lan? Abi bu kedileri nasıl seviyorlar? Ya ben şurada yatana taktım ya. Abi en üste çıkmış yatıyor. Ben buraya para verdim ya. Seveceğim ben onu ya.
Kaçma ne? Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Allah kahretsin. Buna biz para verdik köpek. Tamam yeter. Aynısını tutturma. Abi ben ilk bunu dün gördüğümde güzel kedileri kucağıma alacağım, seveceğim, işte mıncıklayacağım diye düşünüyordum. Buradaki kediler abi kaplan gibi. Hepsi uyuyor. İçleri mi geçmiş, bir ilaç mı veriyorlar nedir? Hiç hareket yok ve giren insanlar da o kadar tedirgin ki. Hadi ben yabancıyım ama bunlar böyle hiç kediyi seven yok. Oturuyorlar, kahve içiyorlar, kedileri izliyorlar. Şu kediye bir bak abi. Yatıyor bu ya. Biz para verdik, sevemiyoruz abi. Uyandırsan bir türlü, uyandırmasan bir türlü. Bütün kediler kendinden geçmiş. Ama güzel bir konsept. Yani çok güzel bir konsept abi. Hayvan sevgisini bu tip kafelerle ülkeye aşılayabilir miyiz? Kamu spotuna gerek var mı? Aşılayamayız gibime geliyor. Çünkü içten gelecek. Hayvanı sevmeyen insanı sevemez. İnsanı seven hayvanı da sever. Sevmek iyi bir şey. Fazla konuşma yeter. Benim biraz ruhum daraldı. Çok sessiz bura. Japon kedisi pis pisten anlar ya, değil mi? Pis pisin İngilizcesi var mı? Yani o şey global bir dil bence pis pisi. Canım, ciğerim. Gel. Ha, odası mı var orada? Ha, private room, özel oda yapmışlar kedilere. Hadi gir gir odana gir, dinlen hadi. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Dur lan, Mart ayı değil oğlum, Mart'ta değiliz. Mart'ta değiliz, sakin, sakin, sakin. Ağustos, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Tamam, daha var. Hadi şimdi yoluna bak, hadi. Bak, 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 bak sen. Oğlum, Eylül ayındayız, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Bak şöyle diğerine gidiyor bak.
İlk girişte on dakika olarak hani söylediler ya, biz zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. on altı dakika. Zaten uyarmışlardı süreyi siz takip edersiniz diye. Buradan para kazanıyorlar. Girerken kahve içmemiştik. Şimdi çıkışta iki tane kahve alacağız. İki kahve on altı dakika kedi sevmesi ne kadar yukarıya yazıyorum. Bence güzel bir deneyim oldu. Kafe ile ilgili elit yerlerde böyle bir konsept düşünenler için tavsiye edebilirim. Şimdi kahvemi alabilirim. altı ay sonra ilk defa çorap giyindim. O da buraya nasipmiş. Japonya kurallarıyla bazen beni sinir etse de mutlu etmeye devam ediyor. Sandalete, sandalet içerisine. Çok bak şu anda bekliyoruz. Adam da bekliyor ama adam korna çalmıyor. Bak bekle abi. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Aha şimdi çaldı. Okey. Sandalet giyip içine çorap giyen insanlarla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Aha da işte ben. Hadi gidiyorum. Demiştim ya, o bir pirinç pilavı var, e, fasulyeli tatlı halinde. Küçükleri vardı, ben onu göremedim. Şu e, görmüş olduğunuz şu büyükleri var. O büyükleri de bu kadar para vermenin bir anlamı yok. Yani pek seveceğimiz bir tat değil. Küçük istedim, vermediler. Yani yokmuş küçük. Ee, bilemedim, bilemedim. Kararsız kaldım ya. Abi size söylemiş olduğum yemek yerken pirinçle ilgili Meksika fasulyesinin yapmış oldukları tatlıyı söylemiştim ya. İşte bu ama küçük olarak yokmuş. Sadece büyük olarak yapıyorlar. Ee, yani bir tadını merak etmedim değil ama büyük olduğu için de o kadar şey vermenin bir anlamı yok. Parasından geçtik. Hani boşa gider. Ee, bir de böyle bir yerel bir tat bu. Her yerde bunu bulamayız. İnşallah gideceğimiz yerlerde buluruz diye dua ediyoruz. Farklı arayışlarımıza devam ediyoruz.
Merhabalar. Japonya'da, aha. Okay. Japonya'dan e, yine farklı, Japonya'da farklı bir restoranda, farklı bir mekanda, farklı bir yemekle yine karşınızdayım. E, daha önceleri de söylemiş olduğum gibi pirinç Asya ülkelerinde çok önemli olduğu gibi Japonya'da önemini kat be kat daha fazla artırıyor. Bu pirinç pilavı üzerine tavuk, soğan, yumurta ve e, e, peynirle birlikte böyle bir tat oluşturmuşlar. Şimdi Japonya'da onu deneyeceğiz ama şu çorbayı dünkü yemiş olduğum şeyde de söylemiştim. Miso çorbası bu. Ee, ana yemek öncesinde garnitür olarak sürekli her restoranda önünüze gelir. Güney Kore'de kimchi neyse Japonya'da da miso çorbası o kadar değerli ve önemlidir. Hani restoranlara biz Türkiye'de gittiğimiz zaman ana yemek öncesinde e, az çorba deriz ya, az çorba mercimek veya işte az çorba domatesi üzerine kaşar, hani hep söyleriz ya. Burada da Japonya'da da miso çorbası çok ama çok değerli ve çokça sıkça tüketilen çok değerli bir çorba. Şimdi hemen izninizle bu yemeğin tadına bakıyorum. Önce çorbamızın tadına bakalım. Baby, şunu Hmm. Yemiş olduğum, aslında bu yemiş olduğum bowl tabağı, yani her şeyin böyle üst üste konularak yapılan bowl, yani pirinçli tavuklu pilavın tadını size şöyle anlatabilirim. Biraz sizi geçmişe götürebilirim. Günümüzde değil ama yaklaşık böyle seksenin sonları, doksanların başında annelerimiz eve bir misafir çağırdıkları zaman pilav üzerine böyle tavuğu didiklerlerdi, e, tavuk göğsünü ve pilav üstü tavuk oradan olurdu. O tavuğun suyuyla da o pilavı pişirdikleri için o çok önemli ve lezzetli bir pilav olurdu. Benim yaşımdakiler veya benden daha büyük olanlar bu anlatmak istediğim bu lezzeti, e, şu anda canlandırdılar. Aynı o lezzeti pilavı tavuk suyuyla haşladıkları için ve tavuğun da tadı güzel olduğu için o lezzeti buldum diyebilirim. Japonya'da soğanlı, tavuklu pirinç pilavını yemeye devam ediyorum. Japonya'da belki çok farklı yemekler olmasa bile çok lezzetli yemekler denemeye devam ediyorum.
Japonya'nın, biraz size Japonya ile ilgili bilgi de vereyim. Japonya, örnek veriyorum, diyet yapacağı zaman zaten Japonya'ya geldiğiniz zaman kilolu insan görmeniz işte binde bir, ama yani zayıf insanların da diyet ve sağlıklı beslendiğini düşünecek olursak ee, diyetlerini pilavların porsiyonlarını azaltarak yapıyorlar. Hemen şunu da ekleyeyim. Ee, anoreksiya olayını biliyorsunuz. Yani isteye, isteyerek kilo kaybını oluşturan dünyadaki ilk sıraya alan ülke. Yani şunu söyleyeyim, siz hani çok yediğiniz zaman işte kendinizi böyle e, sözün meclisten dışarı kusarak e, zayıflamaya çalışıyorsunuz. Bir ara bu bizim ülkemizde de gündemde olmuştu. Bunu dünyada en fazla yapan Japon insanı. E, Japonlar bu konuda dünya ülkeler arasında lider durumda. Japonyalılarla ilgili biraz bu bilgi tam iyi olmadı ama Japonyalılarla ilgili farklı bilgileri, farklı detayları anlatmaya diğer yemek mekanlarında devam edeceğiz. Ama size şunu göstereceğim. Su otomatını, içecek otomatını, her şeyi gördüm ama Japonya'da pilav otomatını gördüm. Şimdi size pilav otomatını göstereceğim. Bu normal su otomatı. İşte yanında sıcak su, soğuk su var. Şu gördüğünüzde pilav otomatı ama menünün yanında gelen pilav dışında tekrar otomata gidip tekrar pilav alan, geldiğimiz dakikadan itibaren yaklaşık bir kırk beş dakika geçti. Bir kırk beş dakika geldiğimiz dakikadan itibaren kırk beş dakika geçti. Sadece biz alıyoruz. Bir deneyelim bunu. İşte ise önce o bir yapsın da ben de görmüş olayım. Gördüğünüz gibi. Abi onlara niye dolu dolu verdi, bana şu kadar verdi ya. Herkes böyle dolu dolu aldı. Ha, elli gram, yüz gram, yüz elli gram, iki yüz gram var. Ben elli grama basmışım. Bakalım makineden çıkan pilav nasılmış, tadına bakıyoruz. Anladığınız üzere sadece haşlanmış, yağsız, tuzsuz bir pilav. Japonya'da yemek arayışımız devam ediyor.